Selam arkadaşlar. Bugün M L G yapacağız.
Katani serkası
M L G.
Katani
Öncelikle ben bir kale yapmıştım. Kalenin önünde bir mağara var. Bir sürü. Onu da M L G yapacağız işte.
Giran.
Anlayacağınız.
Ecem qanata xwe
Ben dur bu değil. Öbürü. Neyse dur. Hayır. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, yükleniyor oyun.
Çi
Biraz hastayım bu arada, sesim kötü gelebilir. İşte kale şu arkadaşlar, hemen size tanıtayım kalemi. Hop. Hemen kapısı böyle çift katlı, soğuk içeriye girmesin diye. Biraz saçma gelebilir ama ben öyle istedim. Zevk bana kalmış tamamen. Ama böyle burada şömineler var. Burada da bir tane daha odam. Bu odaları daha dolduracağım bu arada. Şöyle çift katlı bir tane daha oda. Buradan böyle yukarı çıkarak kalemizin burasına gelebiliyoruz. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Bura kalenin, yani mesela bir yeri izlemek istiyorsam oraya çıkarım. Yüksekten izlerim kolay kolay diye bura. Sonra buradan sonra bir tane daha oda yapacağım. Ama şu an daha yapamadım. Yani yapacağım. <clears throat> Öbür, öbür odalarla bu odaların farkı yok.
Sen Hasan amcam bugün geri gelir.
Boyutlarına kadar her şey aynı. Buradan gidersem yine her şey aynı. Boyutlarına, şekillerine göre. Anladığınız gibi. Hemen dur. Yani videodayım. Evet, şöyle geçeyim. Zınk, zınk, zınk. Hemen buradan çıkayım ya da ben. Buradan da şöyle. Hızlı çıkıyorum be. Tamam. Şimdi burada yosunlarımız harbi iyi büyümüş. Burada yosunlar neden var diyeceksiniz. Dur yani düştüm abi. Bu uçurum sanki. Hemen göreceksin. Şimdi anlayacaksınız. Allahu Ekber. Aa hadi Allah. Hmm, suyu kullanabilir miyim ki?
Kuru dinle.
Yes, kullandım.
Ya peki napşiya jder vadatını.
Hadi. Nerededir?
Çi?
Burada da kullanıyorum.
Na.
Çima zavarı çi çima kunemeli makarna salata ne bahsediyor ya?
Yes. Hop. Hemen.
Ez mi tevi kanadı texe buzduxi ez ve tavah kebin baş kızartmış ki savar gider.
Yine üste tırmanalım. Hop. Ama orada zincirler var geçmek için.
Bira mine ha ha roja ko mesela cumartesi mabin ko hava hoş be.
Buradan hemen M L G yaparak gitmeyi deneyeceğim.
Eme deyne sere ez çekim o her muri pexm werim.
Aa doğru, orada taş var bir de. Her neyse.
Onca min mali baba.
Önce ısına ısına.
Bira bol bu gajmara. Serxani pişi.
Isına ısına yapacağız bu işi.
Zü boyun mesve bist u çar ez tavuk kadar dura goşt.
İlk başlarda ısınmanız gerek.
Ez makarna serim gibi.
Isınmadan olmaz, unutmayın. Yani ben ısınıyorum. Sanki daha iyi yapıyorum ısındıktan sonra, öyle hissediyorum. Gördünüz mü? İyice şekillendi, bir şeyler oldu ya. Ve şimdi gerçek M L G.
Dîsa jera gongulam.
Bir daha.
Ser işkuri kursi hara adliya kem. Özlem Hanım tebini.
Ki telefonu tekir?
Özlem Hanım telefon kir e sorumluye sero.
Uf, aklıma çok iyi bir şey geldi.
Daha zamanı yılbaşı halas. Bu gevşek ne kadar sero fırsat daha temiz dibin şora.
Geldi. İ, i, bom.
Hı hı.
O tamam baba. Dibe
Öleceğim bilerek şimdi. Bakın oradan suyu alacağım.
o se milyar yabancıye.
Nerede büyük yer?
Yok
Ah.
Goy pereş
Ülke.
O yerden suyu alıp aşağıda bombastik,
Koy koy ya devlet.
Tene yani evçva yani bina şkola o perekine nasıl edeceğiz bunu?
fantastik. Samalak yapacağım.
Şimdi ne desi?
Yakındı, yakındı.
Belki ki bir şey takılabilir.
Çubuğa beceriş.
Yakındı.
İncar go brahane ev bikra gota çi?
Yakındı. Hoppa. Zın. Hemen. Nerede su alalım biz onu?
Bu lavara bağlı mı?
Al.
E telefon serora
Ben suyu alayım kardeşim.
Bağlı.
anacak.
Hemen burada işim yok başka benim.
Ya pera çi dibêje kaç. E ko hara işi xo xelas ke çi me go kurem jaj wurê jî hara wikî.
Hemen.
E adliya mezin ku tu sê milyarê wurê bidî tu ji wî jî rehet dibî incar ew dikeve sûte. İş kurî serî adliya mezin qaş parayı var.
Of, nereye girdik biz?
Bêje cebe wê
Tıp tıp
dediğim ki kadro derken.
Nana bila bize mahkum.
tıp tip top top top
Şoya mahkum yani ceza.
Benim imzalarım yeni bitti.
top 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 top.
Beş senedir yatmışım.
E.
Hemen M L G yapmaya devam ki.
Dört sene de denetimdeyim.
E, sabêje fırsat ha ben benim godi seta hareke ev didin ha mahkum kadrosu tezam marufane.
Böyle böyle M L G yapacağız işte arkadaşlar. Go go go. Pardon. Go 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 go.
Rıdvan ket alkış, Rıdvan işte kiran
Allah böyle bir M L G yapılır. En aşağı gidemeden.
Go jûrê ji gava tu werî be ku ez min ta xelas kasımî. E çuma askeri şibe.
Kapere piratına hera pirat
Hatta serê me iş dibe.
Hadi be. Hadi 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 be.
Pere çiğ Bir her cinkira görüşmüş mü ka?
Bom.
He. Go hatta go hatta serê me gane be bişti sime kan sê milyar beni kaxwe.
Kolay.
Hadi be, zamanında olmadı.
Çîme İşkur daima.
İyiydi, iyiydi, iyiydi. İyiydim, iyiydi, iyiydi.
İstanbul'u telefon.
İş kuru önemli.
İyiydi, iyiydi, iyi, iyi.
Ayrı paylaştı
Ya haraya beje.
Cera yol göstermiş.
Guak, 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 guak. Guak, guak.
Yani bila beje va kası cezaevi eşek iş kuru kesin
Guak, guak, guak. Guak, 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 guak.
Ama çar
Guak, guak, guak.
Nikale hatta hatta imza kalsa uyarı jelatını ya. Giriden girsin karı.
Hadi bakalım.
Başvuru bir falan zaman kalan.
Hadi. Lan hadi sene.
Düzenli bu yazan her metre on kat. İşe devlet değil.
Guak, guak, guak. Guak.
Herhalde vegan işe devlet
Oy.
İnşaat eden
Ba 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 ba. Of, dur dur düşmeyeyim. Bilerek düştüm. M L C'yi yapamadım değil yani, bilerek düştüm. Zincirden.
Şimdi bu ben yarın da burada kalacağım.
Ne
Biraz işe
Aa, yarın kalacağım. Bugün kalmayacağım.
Bu gece bu sen.
Bugün kalmayacağım. Yarın kalacağım.
Ne yapacağım?
Yarın okuldan gelince kalacağım bildiğin. Anneme söz verdim.
Annenle konuştun.
Annem de- He, annem bana söz verdi.
Evet, tamam.
Oo.
Nasıl plan? Akşam babanla gideceksin.
Evet.
Tamam. Nasıl öyle yapıyorsun? Gündüz kal, gece kal.
Orada T N T gördüm.
Şabaka mınbal
Anlarsınız ya. Gördünüz mü T N T? İşte o T N T benim hayat amacım. Onu kesinlikle patlatmalıyım. Bak!
Na na, kanat biraz ser
Go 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 diye bir şarkı var ya, çok saçma. Eskiden kuzenim onunla dinleyip gülerken.
Cumartesi
Hop.
Ya
Şurada nereden?
Bilme xwarî
Go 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 go.
Nerede bu T N T?
Na tevekî.
Bye bye.
Yani hep burada temizlik yapmıyor.
<laughs> Seviyorum onu yapmayı ya.
O Tahir sen
En sevdiğim iş ben.
Aynı karşı hoş yaptık fazla.
Go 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 go.
Cem diye desem de Kamwerim nane xwe.
Onu patlatmış, hemen düzeltmeyeyim. Onu finger snap.
Xebîran
Go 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 go.
Zûka belki ew jî bîn werim şkola.
Hadi ama kıramıyorum. Kırıldı.
Sen çi bu kingê çe?
Suyumu oradan almak zorundayım. Gı gı.
Hara vena qehra.
Suyumu alabileceğim. Cidden. Ya bu da hadi hadi ya. Gı gı gı. Herkesin hayatında bir kez izlemiş olduğu o şarkı. Ha tamam, sadece bir tane demiş. Yok, otuz tane.
Şi rahat
Gı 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 gı. Bing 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 bing.
مال امیش که کس خاطر رو پیسک نه خب خواهی
Ya ne işe mala
Gı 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 gı. Hayır.
Ona çi
Hayır. Hayır.
Çektire.
Gı gı gı. Gı. Ya boş ver onu. Anne.
Yani bönü vrı
Gı gı. Oha, altmış dörtten otuz yediye nasıl döndü?
Xoş kuna xoş
Ay kalmadı aslında gerek. Bay bay.
Sinan.